Merhabalar arkadaşlar. Çözüm kümenize, Matematiğin Özü kanalına hoş geldiniz. Ondalıklı sayılar ve devirli ondalıklı sayılarla ilgili bir ders yapmıştık bir önceki videomuzda. Öncelikle o derste verdiğimiz formülü hatırlayarak, hatırlayarak başlayalım. dört virgül otuz iki iki devrediyormuş. Neydi? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra devreden kadar sıfır, devretmeyen kadar devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Kaç tane sayı devrediyor? Bir tane. Sadece iki devrediyor. Devreden sayı kadar, yani bir tane dokuz. O zaman devretmeyen de bir tane var. Bir tane de sıfır. dört yüz otuz ikiden kırk üçü çıkartırsanız üç yüz seksen dokuz mu? üç yüz seksen dokuz bölü doksan olur arkadaşlar. Ondalıklı devirli sayıyı ne yaptık arkadaşlar? Devirli ondalıklı sayıyı rasyonel hale getirdik. sıfır virgül dokuz devrediyor. Bakın burada çok ilginç bir şey. sıfır virgül dokuz devrediyor ne demek? dokuz, dokuz, dokuz diye gidiyor bu, değil mi? Bunun kaç olduğunu göreceksiniz. Bakın sayının tamamı dokuz eksi sıfır zaten yine dokuz bölü virgülden sonra bir tane devreden olduğu için bir tane dokuz koyuyorum. dokuz bölü dokuz bir. Bizim yuvarlama dediğimiz bir şey vardır ya. Parayı yuvarlarız, işte ne bileyim not ortalamasını yuvarlarız. So, virgülden sonrası dokuz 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 olan sayılar böyle gidiyorsa yuvarlıyoruz bir üste. Mesela bir nokta dokuz devrediyor dersek o zaman bir nokta dokuz devrediyor. Bu ne demek? bir nokta dokuz dokuz dokuz. O zaman bunu ikiye yuvarlarız gibi. sıfır virgül on iki on iki devrediyor. Sayının tamamı on iki bölü virgülden sonra sıfır çıkaracağız değil mi? Zaten bir şey değişmeyecek. Orayı yazmıyorum. Bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. iki tane devrediyor. doksan dokuz. Devretmeyen olmadığı için sıfır yazmıyorum. üçe sadeleştirebiliriz. on iki üçe böl dört, doksan dokuzu üçe böl otuz üç. Bu ifade rasyonel hale gelmiş oldu. sıfır virgül on iki devrediyor sayısı. Şimdi ondalıklı sayılarda dört işleme geçelim. İlk işlemimiz, işlemlerimiz toplama çıkarma. Toplama çıkarma yapılırken ondalıklı sayılarda virgüller alt alta getirilerek yapılır. Arkadaşlar bir ondalıklı sayının mesela sıfır virgül beş. Burada sağına istediğiniz kadar sıfır yazabilirsiniz. sıfır virgül beştir. Bir de bir ondalıklı sayı değil de mesela bir tam sayı var. Bunu ondalıklı hale getirmeniz için bunun bir virgül sıfır diyebilirsiniz. Ya da bir virgül sıfır sıfır. Bir şey değişmez. Sağına virgül koyup istediğiniz kadar sıfır yazabilirsiniz. Bu bilgileri de verelim. Virgülleri alt alta getirmemiz yetiyor demiştik. sıfır virgül on iki artı bir nokta yirmi beş. Ne yapacağız arkadaşlar?
E burada alt alta yazdığımızda virgülleri gördüğünüz gibi alt alta getireceğiz ve iki ile beşi topla yedi, bir ile üç, ikiyi topla üç, sıfır ile biri topla bir şeklinde bildiğimiz toplama yapacağız. En son virgülü nereye koyacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi neredeyse yukarıda, aşağıda da aynı yere virgülü yazacağız. Burada da iki ile üçü çıkartamadım, gittim elde aldım, onluk aldım geldim. on ikiden üç çıktı dokuz. üç elde verdiği için ikiye düştü. ikiden bir çıktı bir. Yine virgülü aynı yere koyuyoruz arkadaşlar. Peki eğer virgülleri alt alta getirdiğimizde sağ tarafta boşluk kalırsa ne yaparız? Ondalıklı sayının sağına istediğimiz kadar sıfır yazabiliyorduk. sıfır yazarız. Mesela dört nokta üç, bir nokta otuz iki. dört nokta üç ile bir nokta otuz ikideki virgülleri alt alta getirdiğimizde şurada bir boşluk kalıyor. Oraya ne yazmışım? sıfır. Bunları topladığınızda sıfır, iki, iki yapar. üç, üç, altı, dört, bir, beş yapar arkadaşlar. beş nokta altmış iki sayısına ulaşırız. Peki dört nokta doksan beşten bir nokta sekizi çıkartıyorum. E bakıyorum bir nokta sekiz çıkartacağım da sekizin sağına bir tane sıfır yazmam gerekiyor. Çünkü beşin altında hiçbir şey kalmayınca. Sen zaten hocam orayı boş bıraksan mı olur? Bir şey olmaz. Yani görüyorsan orada direkt aşağı indirebilirsin. Yani şöyle bir işlem de mümkün. bir nokta sekiz sıfır yazmazsan bir şey olmaz ama bunu bilmende fayda var. Başka bir soruda işine yarar yani sağa sıfır yazdığımızda bir şeyin değişmediğini bilmek. Mesela bak beşi direkt aşağı indirirsin zaten. Aynı şey. Ha sıfır yazmışsın ha yazmamışsın. beşten sıfır çıktı beş, dokuzdan sekiz çıktı bir, dörtten bir çıktı üç. üç nokta on beş oldu bu işlemin sonucu. E şimdi sen yapa geçelim biraz. Hadi bakalım. Ne olacak? yedi nokta iki yüz on beş, üç nokta sekiz. Bunları çıkartacakmışız. Hadi çıkaralım. Ee, arkadaşlar buraya iki tane sıfır yazabilirim. beşten sıfır çıktı beş, birden sıfır çıktı bir, ikiden sekiz çıkmadı gitti, onlu kaldı geldi. on ikiden sekiz çıktı dört. Peki yedi elde verdi altıya düştü. altıdan üç çıktı üç. Virgülü yine aynı yere oturtuyoruz. Sen de bu işlemleri bir videoyu durdurup eğer beni anlayıp anlamadığını test etmek istersen durdurup ne yapabilirsin? Benden önce bir yapmaya çalışabilirsin. Sonra beni izleyebilirsin. Peki beş, beş, bakın burada hiçbir şey yok. sıfır yazalım. Toplama yapacağız. beş, beş topladın on. Elde var bir. dokuz, bir daha on. on dokuz. Elde de bir vardı. Ne yaptı? yirmi. yirminin sıfırı bu sefer. Elde var iki. dört, iki daha altı, bir daha yedi. Elde de iki vardı. dokuz. Şuraya virgülü koydum. A, zaten bunu şöyle de yazabilirim. Yani işlemin sonucu dokuz yaptı. Gördüğünüz gibi bu şekilde toplama yapılabiliyor. Mesela buçuk sıfır virgül beş değil mi? sıfır virgül beş ile sıfır virgül beşi toplarsam buçuk buçuk daha ne yapar mesela? Bir tam yapar gibi düşünebiliriz.
Çarpmaya geldi sıra. Önce sayıların virgülsüz hallerini çarparız arkadaşlar. Daha sonra iki sayıda toplam kaç adet virgülden sonra basamak olduğunu buluruz. Elde ettiğimiz çarpımda bulduğumuz basamak sayısı kadar sola kayarız. Bu yapacağın işlemleri adım adım yazdım arkadaşlar. Senin adımlama şeman, bunu takip ediyorsun. Birinci olarak ne yapıyorsun? Sayıların virgülsüz hallerini çarpıyorsun. İkinci olarak ne yapıyorsun? İki sayıda toplam kaç adet virgülden sonra basamak olduğunu buluyorsun. Üçüncü adımda elde ettiğin çarpmada, çarpımın sonucunda virgülden sonra kaç basamak e, vardı? Toplamıştık az önce. Onu bulduğumuz kadarı ne yapıyorsun? Sola kayıyorsun. Hocam yapalım, işlem yapalım. Arkadaşlar dört nokta iki çarpı bir nokta iki. Şimdi dört nokta iki ile bir nokta iki virgüllü sayılar. O zaman ne yaparız? Önce kırk iki ile on ikiyi çarparız. Bu çarpma işlemlerini anlatmıştım. İki basamaklı iki sayının çarpımı şeklinde nasıl buluyorduk işlemi. Bunların hepsini ilk videolarda anlattım. Lütfen bu serinin çözüm kümesi serisini oynatma listelerinde mevcut. Arkadaşlar oradan tıklayıp en baştan dinlemediyseniz dinleyin. Çok faydalı olacağını göreceksiniz. Temeli olmayan ve temeli az buçuk olan öğrencilerime tavsiye ediyorum arkadaşlar. Peki kırk iki ile on ikiyi çarparsak ne olur? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, iki kere bir iki, dört kere bir dört. Toplarım dört, on, elde var bir, dört, bir daha beş. beş yüz dört yapıyor. Peki arkadaşlar virgülden sonra bunda kaç basamak var? bir. Bunda kaç basamak var? bir. Toplam bir artı iki tane ne var arkadaşlar? Virgül var değil mi? Virgülden sonra basamak var. O zaman bu bulduğun sonuçta iki virgül sola kayıyorsun. Dolayısıyla senin aslında bu işleminin sonucu neymiş? beş nokta sıfır dört. Gördüğünüz gibi beş yüz dördü bulduk ve iki virgül sola kaydık. Sonucumuz beş nokta sıfır dört oldu. sıfır virgül beş ile bir nokta yirmi beşi çarpalım. Bunda nasıl yapacağız? Biraz daha kayalım şöyle. Ha, tamam. Arkadaşlar virgülsüz halleriyle bir çarpma yapalım. Virgülsüz halleriyle yani sıfır virgül beş, bir nokta yirmi beş ne olacak? yüz yirmi beş ve beş. Çarptım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. iki kere beş on, elde iki vardı, oldu on iki. bir kere beş beş, elde de bir vardı, on ikinin biri altı oldu. Dolayısıyla işlemin sonucu altı yüz yirmi beş. Ama virgülden sonra kaç basamak var? Bir tane. Bunda kaç tane var? iki tane. bir artı iki üç tane, üç virgül sola kayıyorsun. Yani işlemin sonucu ne olur? bir, iki, üç virgül sola kayarsan sıfır virgül altı yüz yirmi beş yapar. Sıra sende, hadi bakalım. Bir videoyu durdur ve çözüme başla.
üç nokta iki, dört nokta dört. Önce otuz iki ile kırk dördü çarpacağız. iki kere dört sekiz, dört kere iki on iki, dört kere iki sekiz, üç kere dört on iki, sekiz, onun sıfır elde var bir, bir iki daha üç, elde de bir vardı dört. Dolayısıyla bin dört yüz sekiz. Ama virgülden sonra kaç basamak var? Bir tane bunda, bir tane bunda, iki tane, iki virgül sola kayarsan on dört nokta sıfır sekizmiş işlemin sonucu. on beş ile üç nokta üçü çarpacaksın. Önce on beş ile otuz üçü çarparsın. üç kere beş on beş, elde var bir. bir kere üç üç, elde de bir vardı dört, kırk beş yaptı. beş kere üç yine on beş. Yine arkadaşlar bir kere üç eldeyi de koyunca kırk beş. beşi aşağı indir dört, beş, dokuz, dört yüz doksan beş. Virgülden sonra sadece bir basamak var. Çünkü bunda sayı yok virgülden sonra. Dolayısıyla arkadaşlar bir basamak sola kayarsam kırk dokuz buçuk olur. sıfır yetmiş iki ile sıfır ikiyi mi çarpacaksın? yetmiş iki ile ikiyi çarp. yüz kırk dört. Virgülden sonra bunda kaç basamak var? iki. Bunda kaç basamak var? bir. Toplam üç basamak mı oldu? Dolayısıyla yüz kırk dörtte üç basamak sola kayarsam bir, iki, üç, sıfır virgül yüz kırk dört sayısı bu işlemin sonucudur. Arkadaşlar bu videoda da birçok şey öğrendin. Bunları tekrarla. Lütfen kanalıma abone olmadıysan abone olmanı ve bildirimleri açmanı, zile basmanı tavsiye ediyorum. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için birer motivasyon. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda ondalıklı sayılarda bölme işlemi yapacağız. Hoşça kalın.